Arkadaşlar ben Serhan ve bugün sizlerle Gangaster vegas kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gangaster vegas beşinci bölümde karşınızdayım. Ay. Dur. Sesi azıcık kısalım. Şöyle bir bir yapalım. Tamam. Ee, şarjım kaç benim? otuz yedi. Tamam. Fazla yani yirmi olsa şarj oynayacaktım da. Şimdi otuz yedi. Akşama da geri gidemezsiniz diyor. Mal geri gideceğim demedim ki. Mala bak ya. Malovic Maloski. Arkadaşlar niye üstümde bu kıyafet var? Ee, şimdi söyleyeyim. Ee, benim oyun silindi arkadaşlar. Merak etmeyin, gene aynı yere geldim ben. Dur, geldim değil mi? Evet. Gene aynı yere geldim arkadaşlar. Ama oyun silindi sadece. Ee, gene kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bölüyor muyum? Bölmüyor muyum? Dövüyor muyum? Dövmüyor muyum? Göreve bak. Neyse ara vera. Ne diyor? Nasıl gidiyor velet? Sensin lan velet. Sus lan. Jason sen de cevap veriyorum. Velet dedi. Sensin lan velet. Genç moruk. Sen bir kilometre değil bir çocuk yapısı bızı. Sus lan geveze. Dur şuradan araba çalayım. Sus bir geveze ya. Geveze kılıklı. Sus lan be. Bır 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 başımı şişirdin. Şu ver o arabayı kardeşim. Gelen arabayı alıyorum. Ver lan arabayı. İn bakayım sen be arabadan. Yürü git. Tamam. Dön lan. Dönmedi. Hadi git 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 git. Dön dön dön. Lan. Çok süper araba sürüyorum ya. Tak ne koydum ne koydum be. Tamam geldik mi? Geldik. Geldik tamam. Şuraya park edeyim. Park yeri nerede bu? Ha şu taraf. Ha, park yeri öbür taraftaymış. Dur park yerine park edeceğim. Ama park yerine buradan mı giriliyor ki? Ha, bu arada fena para kastım. E, polis peşime düştü. Sıçayım böyle işe ya. Polis peşime düşme be. Mal, mal polis. Malovic maloski polis. Tamam lan ben burada beklesem o an yetişirler. Bunlar yetişemez ya. Ben burada beklesem yetişemezler. Ne dedim ne dedim ne dedim. Ya beş dakikalık görevi yedi dakikaya taşıyorsunuz polisler. Sizin de ama ha.
Bu arada bayağı da para kastım, iki yüz bin lira. Dur şuraya park edeyim adam akıllı. Yürü, yürü koçum yürü. Tamam. Dur bir dakika, gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur. Dur yine arabadan. Tamam, süper park ettim. Keleşimi verin bana. Tamam, güzel park ettim yalnız. Süper park ettim. Ee, şimdi başlayalım. Bu ne diyor lan bunlar? Dur bakayım bir. Hadi lan. İşte orada yakala onu. Sus lan. Evet. Şimdi alın hadi. Ne oluyor lan? Korum. Sinepini de korum. Ne oldu lan? Öl. Öl lan. Öl bir. Arabaya sıkma lan. Keserim lan. Öl lan bir. Dur lan, arabayı patlatayım. Görürsün. Patla lan sen de bir. Patlamadı iki saat şu arabada. Patla lan. Patlatıyorum. Patla bir. Haydi sana kolay gelsin. Sen de ne yapıyorsun orada? Haydi sana kolay gelsin. Ne yapıyorsun lan orada dikilmiş? Seni kırarım ha. Para bende bol, istediğim gibi harcıyorum kurşunu. Öl bir yani. Ölmez şeysin sen. Ama da ölmedi adam ya. Tamam. Konuşma bir ver al. Gözünü seveyim. Tamam. Kim arıyor? Karen mi? Kim arıyor? Vera kapat Allah'ını seversen Vera'nı. Vera sen arama. Allah. Loki'nin görevi var değil mi? Yani Loki'nin görevi varsa gideceğim. Ama önce dur, Loki'nin görevi çabuk oyundan mı gidiliyordur bakayım. Yok. Yok, Loki'nin görevi şeyden gidiliyor. Ee, neyse. Şimdi ben şuna bir kurşun alayım, pompalımı takayım. Ee, pompalımı kuşandım. Tamam, şuna bir kurşun alayım, keleşim azıcık. Keleş gelir hoş gelir. Ulan hoş bir.
Yani para bol, keleşime de azıcık kurşun alayım dedim. Tamam, Lucky dedi mi? Lucky neredesin la? Dur bakayım bir neredeymiş Lucky. Uzaktaysa gitmeyeceğim de. Bakayım bir. Daha dedim şeyinde. Komutlar görevi Lucky. Lucky, Lucky. Lucky şanslı. Oyundan atma, oyundan atma. Tamam, atmadı. Devam et. Şöyle elimi kapatayım da benim sopam gitmiş. Sopam yok. Ee, sopamı alacağım, dur iki dakika. Ya Jason ne yapıyorsun Allah'ını seversen. Al Blackjack'e geldim. Koydum al dağıt. Dönt. Dönt. Zaten burada her türlü kazanacağım için bu. Ee, şey. Ve ben kazandım. Adam iflas edecek. Bak oha ne oldu, iflas etti. Ben kazandım. Oyna simgesine tıkla. Al tıkladım. Ne oldu? Video poker. Dur lan, video pokere gitmeden önce ben bir şey bakacağım. Param ne? Param arttı mı? Yok. Hiçbir şekilde artmamış. Neyse. Şuradan bir şunu ben bir alayım. Ya bu yok mu? Tamam. Al, tamam. Para bende bol kardeş, alır. Al al. Ben gene video dışında kasarım parayı. Zaten elmas aldıkça da paraya dönüştürürüm onları. Elmas bize ya kar değil. Hadi lan sen de. Kaç çıkacaktı? Evet. Kaç çıkıyordu bunda? otuz bin değil mi? Aynen o. otuz bin de çok yani. Slot mu orası? Slot. Dur otuz bin kazandım mı ona bakacağım birazdan da. Daha dur. Daha dur. Max bahis döndür. Bar en fazlası bar, evet. Tamam. Loki ne haber la? Seni sopayla döveceğim. Gel lan şuraya. Seni sopayla döveceğim. Vuramadım. Niye vuramadım? Seni dövecektim Loki. Loki, Loki. Hepiniz döverim ulan. Al lan. Al lan. Yok şunu kapatayım. Dur bak. Bakacağım otuz bin dolar geldi mi diye. Uuu, param artmış, güzel. Param artmış, güzel, hoş, iyi. Tamam, param, param artmış. Ee, neyse ben zaten video dışında para kasarım bayağı bir. Yine iki yüz bin olur param. Hatta iki yüz binden de fazla olur.
Ee, video dokuz dakika oldu bu arada. Ben bu ekip bu ekmek de Allah'ını seversen ya. Ekmekten kılıç mı olur lan, günah. Günah lan günah. Neyse. Şimdi sıradaki görevimiz, bakayım bir karın görevi açılmış mı? Açılmamış. Dur bakayım karenin görevi. onuncu level'en bir level lazım bana. Neyse olurum. Bunun için on ikinci level gerekiyor. Bunun için on üç. Bunun için on iki dedim mi? Aynen. Ben on birinci level olurum. Yıkımı bir dahaki bölümde yapacağız. on birinci level nereden olurum? Dur lan, şeytanın görevi de mi açılma? Ha, yıkım da açılıyordu. Doğru. Ee, bu görevi de yapayım mı? Yaparım da şimdi onu sizle yapacağım o görevleri. Ee, başka şurada yeni görev yapabileceğim benim. Dur lan bir. bir milyon. Çete etkinliği gelmedi mi daha? Çete etkinliği gelmedi. İyi o zaman şimdiden açalım o zaman. Karenin görevi falan açmış. Hayır açmayalım. Ben video dışında kasarım ya. Kasarım, sıkıntım var. Ha, zaten yeni paraşüt görevi açılmış. Bundan gelir. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Daha çok Gangster istiyorsanız bir önceki Skywars videosunu da izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Adeta e, tabletin bilgisayara dönmüştü o videoda da. Onu izlemediyseniz de izlemenizi tavsiye ederim. E, kanalımda bulunuyor hatta. Bundan önceki videomda. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.